Merhaba, ben İlker Konca. Bugün size CADlink Digital Factory Direct to Film e, D T F R I P yazılımı ile birlikte nasıl D T G gibi baskı yapabilirsiniz onu göstereceğim. E, şimdi iki tane farklı görsel hazırladım ben. Yani seçtim. E, canlı renkleri içeren. Şimdi genellikle e, şu görmüş olduğumuz görselleri, ekrandaki bu ve bu, bu tip görselleri belirli wallpaper sitelerinde film afişleri olarak bulabiliyoruz. Ve genellikle de bu resimlerin arka planları siyah oluyor. E, bu siyahla da e, ilgili e, şöyle bir şey yapıyorlar. İşte onun etrafını temizlemeye çalışıyorlar. E, ya da işte rasterize etmeye çalışıyorlar ama rasterize ettiğiniz zaman resmin de e, parlaklığını delikler açtığınız için e, Photoshop'ta onun o parlaklığı gidiyor, canlılığı gidiyor resmin ve istenilen sonuçlara ulaşılamıyor. E, burada bizim size göstermek istediğim CADlink Digital Factory Direct to Film Edition içerisinde bulunan D T G simülasyon modu. Bu tabi bir D T G yazıcı gibi birebir basmıyor ama bir D T G yazıcının baskısına yüzde seksen doksan yakın kalitede tuşesiz bir baskı veriyor siyahları yok ederek. Aynı algoritmayı kullanıyor içerisinde. E, yapmamız gereken şey, resmi buraya attıktan sonra, görseli ekledikten sonra e, sadece yapmanız gereken şey şu. Buradan e, ben Black D T G diye isim verdim. E, bunu seçiyorsunuz, baskı modunuzu ve bütün e, ayarları içerisine uygulamış oluyor ve sonrasında da sağ tıklayıp e, Rip Only diyoruz. Şimdi bu alttaki görsele de aynı işlemi yapacağım. Buradan e, Black D T G'yi seçeceğim ve bu arada buradaki diğer modlar, bunlar yeni eklendi V iki sürücüsünde bin dört yüz kırka bin seksen e, çözünürlükte. Bunlar bin dört yüz kırka yedi yüz yirmi e, mevcut olan çözünürlükler. Bizde siyah renkli ve beyaz tişörtler için ve sadece beyaz bas gibi değişik baskı modları var. Ben şu anda e, buradan Black D T G'yi seçiyorum. E, aynı zamanda kendinize modlarda oluşturabilirsiniz. Bu da mümkün. E, şimdi burada da yine sağa tıkladım ve Rip Only diyorum. E, bunu da görseli de ripleyecek. Ardından e, ben buradan sağ tıklayıp yazdır komutu verdiğim zaman Baskım yazıcıya gidecek. E, ve şimdi e, bunları ikisini birden e, veya ayrı ayrı da olabilir bu. İkisini birden de yazdır komutu vermek istiyorsanız ikisini birlikte seçerek sağ tıklayıp print diyebiliriz. E, bunun riplemesi bitmediği için şu an. Evet, şu an mesela ikisini birden seçip print komutu verebilirim. Bu arada bu fiyatlarımızı da gösteriyor. Boya maliyetimiz yirmi yedi sent. Aşağıdaki de otuz bir sent. Dolar sent bunlar. E, boya fiyatlarına yetmiş dolar renkli ve siyah için girdim. seksen dolar da beyazın litre fiyatını girdim. Bunlar tahmini ortalama rakamlara girdim. Şimdi baskılarımızı e, gönderdik ve baskılarımızı e, izleyeceğiz şimdi.
Evet, şu anda başka bir görsel. Kaptan Amerika görselini bastık yine. Arka planı siyah olan bir görseli siyah arka planını sildi ve kenarları, bakın şu kenarları görüyorsunuz, yumuşatma özel bir teknik kullanıyor. E, rasterize etti ve D T G modunda bir baskı aldık. Bunun da fotoğrafını en son paylaşacağım. Evet, şu an e, arka planı siyah olan resmimizi ripledik. Printer basıyor şu anda. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaklaştırıyorum. Evet, bu özel D T G modu yazıcımızın. Ee, daha doğrusu R I P yazılımındaki D T G moduyla Epson L bin sekiz yüz D T F yazıcıda bu çıktıyı alıyoruz. Evet, şu an tişörtümüz bitti. Şu şekilde bir çekim aldım. Ayrıca resmini de koyacağım. Şöyle biraz geniş açı koyuyorum. Şimdi yakından bir çekim yapacağım. Evet, yakın açıda da bakın bu şekilde. Kenarlardaki geçişleri görüyorsunuzdur umarım. Ve şöyle söyleyeyim. Tuşe hissedilmiyor şu an. Çok yumuşak bir tuşesi var. Evet, bu tişörtümüz de bitti. Gördüğünüz gibi renklerimiz canlı, muhteşem. Şöyle yakından şey yapıyorum. Bunda da yine aynı şekilde rasterize değil. Bu tam rasterize değil. Bu D T G modu diyoruz buna. Bakın rasterize'de çünkü şöyle bir şey var.
E, belli yerlerde tramlar olması lazım ama bizde tram yok. Opak bölgeler e, düz. Sadece geçişleri transparan olduğu yerlerde ufak datlar var. Yani yarı D T G mod da denilebilir bu. Ama muhteşem bir, bakın tuşesi var. Hiç hissetmiyorum. Şöyle tişörtümüzün üstünde. Bakın yakın çekim yapıyorum şu anda. Biraz ışıktan dolayı şey yapabilir. Şöyle de uzaklaştığım zaman muhteşem bir şekilde tişörtümüzü görebiliriz.